Tedavinin süresi aslında öngörülebilir fakat kesin bir süre olmuyor hiçbir zaman. Yani hani ilk tedaviye başladığınızda minimum bir yıl tedavi etmeniz öneriliyor. Minimum bir yıl düzenli tedavi etmeniz öneriliyor. Sonrasında bir böyle semptom değerlendirme yapmak gerekiyor. Yani hani başladığımız noktayla birinci yıl sonunda neredeyiz? Yani bunu ev ve okul ortamında değerlendirmek önemli pratikte. Eğer bir yıl sonra bütün belirtiler geçtiyse ya da işlevsellikte herhangi bir kayıp söz konusu değilse, çocuk çok iyi gidiyorsa, aileyle uyumu çok iyiyse, okulda herhangi bir sorun yaşanmıyorsa, belli durumlar dahilinde aileyle beraber karar verilerek ilacın kesilmesi denenebilir. Ama eğer bu kondisyonlar sağlanmıyorsa bazen yaşam boyu tedavi etmek de gerekebilir. Yani bunu bir kronik hastalık gibi değerlendirip kendimizi o şekilde hazırlamamız en doğrusu aslında.